Öğretmenin notunu okuyalım arkadaşlar. Kimyasal tepkimelerde girenler ve ürünler arasında nicel değerlendirme yapabilmek için katsayılar arasındaki oranlar kullanılır. Tepkimede maddelerin başına yazılan katsayılar mol sayısı oranını, tanecik sayısı oranını ve gaz haldeki maddeler için aynı koşullarda hacim oranını belirtir. Örnek vermişler. Mesela metanın katsayısı 1, oksijenin katsayısı 2, karbondioksitin katsayısı 1, suyun katsayısı 2 ise harcanan ve oluşan maddelerin mol sayıları şekildeki gibi verilmiş. Sadece gazlarda hacim ile mol sayısı arasındaki ilişki kurulabilir. Aynı şartlarda bulunan gazların mol sayıları ile hacimleri doğru orantılıdır. Doğru. Mesela normal koşullarda 1 mol gaz, gazın cinsi önemli olmaksızın 22,4 litre hacim kaplar. 0,4 mol metan gazının tamamı yakıldığında normal koşullarda kaç litre karbondioksit gazı oluşur diye sormuşlar. Bakın buradan gösterebiliriz. Metanın katsayısı 1, karbondioksitin katsayısı da 1. Yani kaç mol metan harcandıysa o kadar mol karbondioksit oluşur. O zaman 0,4 mol metan harcandıysa 0,4 mol karbondioksit oluşmuştur. 1 mol karbondioksit gazı normal koşullarda 22,4 litre hacim kaplar. 0,4 mol karbondioksit gazı ne kadar hacim kaplar diye soruyoruz. Buradan basitçe bir içler dışlar çarpımı yaparsak x eşittir 0,4 çarpı 22,4 yani 8,96 litredir sorunun cevabı. B şıkkını işaretliyoruz. Öğretmenin notunu okuyoruz arkadaşlarım. Denkleştirilmiş bir tepkimede maddelerin katsayıları harcanan ya da oluşan mol sayıları ile doğru orantılıdır. Denklemine göre 0,3 mol hidrojen gazının tamamı tepkimeye girdiğinde kaç mol amonyak gazı oluşur diye sormuşlar. Şuraya reaksiyonu ben bir kere daha yazayım. Bakın azotun katsayısı 1, hidrojenin katsayısı 3, amonyağın katsayısı 2. Katsayısı 3 olan maddeden 0,3 mol tepkimeye girerse, katsayısı 1 olan maddeden 0,1 mol tepkimeye girer. Katsayısı 2 olan maddeden de 0,2 mol oluşur. Buradaki katsayılar harcanan ve oluşan maddelerle nedir? Burada da bir katsayısı var. Doğru orantılıdır arkadaşlar. O zaman sorumuzun doğru cevabı ne olmalı? Kaç mol amonyak gazı oluşur? 0,2 mol, yani B şıkkıdır diyoruz. Denklemine göre 2,4 gram magnezyum katısı ile yeterince oksijen gazı tam verimli tepkimeye girdiğinde, tam verimli tepkimede tepkimeye giren maddelerden en az biri bitmek zorunda. Yeterince oksijen var. Demek ki 2,4 gram magnezyumun tamamını harcayacağız. Kaç mol magnezyum oksit katısı oluşur demişler. Önce 2,4 gram magnezyumun kaç mol olduğunu hesaplayalım. 1 mol magnezyum, bakın burada verilmiş, 24 gram. O zaman 2,4 gram magnezyum kaç moldür?
X eşittir 2,4 bölü 24 diyoruz. Buradan 0,1 mol olarak bulunuyor. Katsayısı 1 olan magnezyumdan 0,1 mol harcanırsa yine katsayısı 1 olan magnezyum oksitten de 0,1 mol oluşur. Yani cevabımız A şıkkıdır. Normal koşullarda 6,72 litre hacim kaplayan oksijen gazı ve yeteri kadar demir katısı kullanılarak tam verimle gerçekleşen tepkimeden kaç gram demir 3 oksit katısı oluşur? Tam verimli tepkime dediğine göre tepkimeye giren maddelerden en az biri tamamen tükenmek zorunda. Yeteri kadar demir varsa demek ki oksijenin tamamı harcanacak. 1 mol gaz normal koşullarda 22,4 litre hacim kaplar. 6,72 litre hacim kaplayan gaz kaç moldür diye soruyoruz. Buradan x eşittir 6,72 bölü 22,4 yani 0,3 mol olarak karşımıza çıkıyor. Katsayısı 3 olan oksijenden 0,3 mol harcanırsa katsayısı 2 olan bu bileşikten de 0,2 mol oluşur. Peki bunun 0,2 molü kaç gramdır? Hemen onu hesaplayalım. 1 mol bileşik, 1 mol bileşik soruda vermişler bakın. 160 gram. O zaman 0,2 mol bileşik kaç gramdır diyoruz. İçler dışlar çarpımından 0,2 çarpı 160. Yani 32 gramdır dememiz gerekiyor. Cevabımız A şıkkıdır. Denklemine göre oluşan karbondioksit gazının kütlesi 88 gram olduğuna göre tepkimeye giren oksijen gazı kaç moldür? Hemen 88 gram karbondioksit gazının kaç mol olduğunu hesaplayalım. 1 mol karbondioksit 12 artı 32'den 44 gramdır. 88 gramı arkadaşlar kaç moldür bunun? X eşittir 88 bölü 44'ten 2 mol yapar diyoruz. Katsayısı 1 olan karbondioksitten 2 mol oluşmuş. Oluşan ve harcanan maddelerin mol sayıları katsayılarla doğru orantılıdır. O zaman oksijenin katsayısı 2 olduğuna göre yani onun 2 katı kadar oksijen tepkimeye girmiş olmalı. 4 mol oksijen tepkimeye girmiştir diyoruz. Cevabımız D şıkkıdır. Tepkimesiyle ilgili yargılarından hangileri doğrudur demişler. 2 mol sülfürik asit kullanılan tepkimede en fazla 2 mol su oluşur. Tepkimede oluşan ve harcanan maddelerin mol sayıları katsayılarla doğru orantılıdır. Burada sülfürik asidin katsayısıyla suyun katsayısı eşit. Dolayısıyla buradan 2 mol harcanırsa buradan da 2 mol oluşur diyebiliriz. Yani birinci öncülümüz doğrudur. 64 gram bakır katısının tamamı kullanıldığında normal koşullarda 22,4 litre hacim kaplayan SO2 gazı oluşur demişler.
Bakırın 1 molü 64 gram. Yani 1 mol bakır kullandığımızda arkadaşlar 22,4 litre hacim kaplayan gazda 1 mol gaz demektir. Buradan 1 mol oluşur deniyor. Katsayıları aynı, demek ki oluşan ve harcanan mol sayıları da eşit olacak. Yani ikinci öncül de doğru. 2 Na tane SO2 gazı demek arkadaşlar. 2 çarpı Na tane SO2 gazı demek eşittir 2 mol SO2 gazı demek. 2 mol kükürt dioksit gazı oluştuğunda harcanan sülfürik asidin kütlesi 392 gramdır demişler. Hemen bakıyoruz. Katsayısı 1 olan bu maddeden 2 mol oluşursa katsayısı 2 olan bu maddeden 4 mol harcanmış demektir. Peki 1 mol sülfürik asit ne kadar? Hemen onu hesaplıyorum. 1 mol sülfürik asidin içerisinde 2 mol hidrojen var. 1 mol kükürt var. 4 mol de oksijen var. 4 çarpı 16'dan 64. Hepsini toplarsak 98 gram yapar. 1 molü 98 gramsa 4 molü 4 çarpı 98 gramdır. Bu da arkadaşlar ne yapıyor? 392 gram yapıyor. Yani 3. öncülümüzde doğru. Cevabımız E seçeneği olmalı. Denklemine göre 40 gram kükürt trioksit gazı ile yeterince H2O sıvısı tam verimle tepkimeye girdiğinde kaç gram sülfürik asit oluşur? Tam verimli tepkime demek tepkimeye giren maddelerden en az biri tamamen tükenecek demek arkadaşlar. Önce bu maddelerin mol sayılarını hesaplayalım. N eşittir M bölü MA formülünü kullanacağız. Önce SO3'ün mol sayısını hesaplıyorum. 40 gram var. MA'sı yani bunun 1 molü ne kadardır? 80 gramdır. Şöyle köşede hesaplayalım arkadaşlar. Bunun içerisinde 1 mol kükürt var. 3 mol de oksijen var. Topladığınız zaman 80 gram yapar. O yüzden burada ben 0,5 mol kükürt trioksit gazı olduğunu hesaplamış oluyorum. Suya geldiğimizde sudan yeterince var diyor. Yani gerektiği kadar kullanabilirim demek istiyor burada. Katsayısı 1 olan SO3'ten 0,5 mol harcanırsa yine katsayısı 1 olan sülfürik asitten 0,5 mol oluşur. Peki 0,5 mol sülfürik asit kaç gramdır? Önce 1 molünü hesaplayalım şurada. 1 mol sülfürik asit 2 mol hidrojen içeriyor. 2 gram yapar. 1 mol kükürt 32 gram. 4 mol de oksijen 4 çarpı 16'dan 64 gram. Yani bunun 1 molü 98 gramdır. 1 molü 98 gramsa 0,5 mol yani bunun yarısı 98 bölü 2. O da ne yapıyor gençler? 49 gram yapıyor. Cevabımız B şıkkıdır.
Denklemine göre 0,2 mol bakır katısı ile yeterince oksijen gazının tam verimli tepkimesi sonucunda kaç gram bakır 1 oksit katısı oluşur diye sormuşlar. Yeterince oksijen gazı var. O zaman 0,2 mol bakırın tamamını harcayacağız. Çünkü tepkime tam verimli, en az biri bitmek zorunda. Katsayısı 2 olan bakırdan 0,2 mol harcanırsa katsayısı 1 olan bileşikten 0,1 mol oluşur. Katsayılar ve oluşan harcanan mol sayıları orantılı çünkü. 0,1 mol bileşik kaç gramdır? Bakın 1 molünün 144 gram olduğu söylenmiş. Şöyle yapalım, bir doğru orantı kuralım. 1 molü 144 gramsa 0,1 molü kaç gramdır? İçler dışlar çarpımından 14,4 gram olarak bulunur sorunun cevabı. Denklemine göre 0,6 mol magnezyum katısı ile yeterince amonyak gazının tam verimli tepkimesi sonucu kaç gram magnezyum nitrür katısı oluşur diye sorulmuş. 0,6 mol magnezyumun tamamının harcandığını biliyoruz biz. Çünkü tepkime tam verimli, yani reaksiyona giren maddelerden en az biri tükenmeli. Ve yeterince amonyak var. Demek ki magnezyumun tamamı tükeniyor. Katsayısı 3 olan magnezyumdan 0,6 mol harcanırsa katsayısı 1 olan magnezyum nitrür bileşiğinden bunun 3'te 1'i kadar. Yani 0,2 mol oluşur. Hemen bileşiğin 1 molünü hesaplayalım. 1 mol magnezyum nitrür katısının içerisinde 3 mol magnezyum var. 3 çarpı 24 yani 72 gram. 2 mol azot var. 2 çarpı 14 yani 28 gram. İkisini topladığımızda burası 100 gram yapıyor arkadaşlar. 1 mol bileşik 100 gramsa 0,2 mol bileşik kaç gramdır? 0,2 çarpı 100 demem lazım. Buradan da 20 gram olduğunu hesaplarım. Cevabımız B şıkkıdır. Denklemine göre 0,4 mol amonyak gazı ile yeterince klor gazı tam verimle tepkimeye girdiğinde oluşan azot gazının normal koşullardaki hacmi kaç litre olur diye sormuşlar. Tam verimli tepkime demek reaksiyona giren maddelerden en az biri tükenecektir demek. Yeterince klor gazı varsa demek ki 0,4 mol amonyak gazının tamamı tükeniyor. Katsayısı 2 olan maddeden 0,4 mol harcanırsa katsayısı 1 olan maddeden bunun yarısı kadar yani 0,2 mol oluşur. Normal koşullarda 1 mol gaz 22,4 litre hacim kaplar. 0,2 mol gaz kaç litre hacim kaplar diye soruyoruz ve içler dışlar çarpımı yapıyoruz. Buradan x eşittir 0,2 çarpı 22,4 yani x eşittir 4,48 litre olarak sorunun cevabı çıkıyor.
Denklemine göre 27 gram alüminyum katısı ile yeterince hidrojen klorür çözeltisi tam verimle tepkimeye girdiğinde oluşan hidrojen gazının normal koşullardaki hacmi kaç litredir diye sormuşlar. HCl'den yeterince var. Yani 27 gram alüminyumun tamamı bitecek. 27 gram alüminyumun 1 mol olduğunu görüyoruz. Katsayısı 2 olan alüminyumdan 1 mol tepkimeye girerse arkadaşlar katsayısı 3 olan hidrojenden ne kadar oluşur? 2'ye 3 oran, yani 1,5 katı var. Demek ki hidrojenden 1,5 mol açığa çıkacak. Peki bu normal koşullarda kaç litredir? Normal koşullarda 1 mol gaz 22,4 litredir. 1,5 mol gaz kaç litre hacim kaplar diye soruyoruz. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda x eşittir 1,5 çarpı 22,4 yani 33,6 litre çıkar. Cevabımız C şıkkıdır. Denklemine göre tepkimede harcanan magnezyum katısı 12 gram olduğuna göre ifadelerinden hangileri doğrudur demişler. Magnezyumun 1 molü gördüğünüz gibi 24 gram. O zaman 12 gramı yarım mol demektir. Yani buradaki magnezyumdan 0,5 mol tepkimeye girmiştir. Birinci öncül yanlış. O zaman nitrik asitten onun iki katı kadar yani 1 mol tepkimeye girer. İkinci öncül de yanlış. Magnezyum nitrattan 0,5 mol oluşur. Hidrojen gazından da 0,5 mol oluşur. Katsayılara bakarak bunları söyleyebiliriz. Oluşan hidrojen gazının kütlesi 1 gramdır. 0,5 mol hidrojen gazı kaç gramdır? Benim bunu bulmam gerekiyor. Bunun 1 molü 2 gram. O zaman 0,5 molü 0,5 çarpı 2'den 1 gram yapar. Yani üçüncü öncül doğru. Doğru olanlar sorulduğundan cevabımız E şıkkıdır. Denklemine göre tepkimede 2 mol kalsiyum hidroksit harcanıyor. Buna göre bu tepkime ile ilgili ifadelerinden hangileri yanlıştır demişler. Tepkimede harcanan sülfürik asit 2 moldür. Katsayıları aynı arkadaşlar. Buradan 2 mol harcanırsa buradan da 2 mol harcanır. Birinci öncül doğru. Oluşan kalsiyum sülfat bileşiğinin kütlesi 136 gramdır. Bunun katsayısı da diğerleriyle aynı. Demek ki buradan da 2 mol oluşacak. Şuradan da 4 mol oluşur. Katsayısı onlardan 2 kat daha fazla olduğu için. Bakın dikkat edin. Yazıyorum arkadaşlar. Katsayısı 1, katsayısı 1, katsayısı 1, katsayısı 2. Hep orantılı olacak şekilde devam ediyor oluşan ve harcanan mol sayıları. Yani benim 2 mol kalsiyum sülfatın kütlesini hesaplamam lazım. Önce 1 molünü hesaplayalım. 1 mol kalsiyum sülfat. İçerisinde 1 mol kalsiyum var. Artı 1 mol kükürt var. Artı 4 mol oksijen var. Hepsini topladığımızda gençler burası ne yapar? 96, 40 daha 136 gram yapıyor bunun 1 molü. Ama 2 mol oluştu. Yani bunun 2 katı kadar olması lazım. Demek ki ikinci öncül yanlış. Oluşan H2O sıvısının normal koşullardaki hacmi 86,4 litre değildir. Çünkü normal koşullarda yani 0 santigrat derece ve 1 atmosfer basınçta H2O sıvı halde bulunuyor. Zaten yazmışlar sıvısının diye. Sıvıların da 1 mol 22,4 litre hacim kaplamaz. Gazların 1 mol 22,4 litre hacim kaplar. Yanlış olanlar sorulmuş. Cevap E şıkkıdır. Tepkimesinde harcanan oksijen gazının kütlesi 48 gramdır. Bu tepkime denklemi ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Önce 48 gram oksijenin kaç mol olduğunu hesaplayalım. 1 mol oksijen 2 çarpı 16'dan 32 gramdır. 48 gramı kaç moldür diyoruz. Buradan x eşittir 48 bölü 32. Yani 3 bölü 2 yani 1,5 mol olarak karşımıza çıkıyor. Katsayısı 3 olan bu maddeden 1,5 mol oluşur, harcanırsa, 1,5 mol harcanırsa, katsayısı 2 olan bu maddeden 1 mol harcanmış demektir. Yani birinci öncül doğru. Katsayısı 2 olandan 1 mol harcanıyorsa katsayısı 2 olanlardan birer mol oluşur. Demek ki ikinci öncül de doğru. Çünkü 1 mol su 18 gram yapar. Oluşan kükürt dioksit gazı 3 mol atom içerir demişler. 1 mol gaz, 1 mol kükürt, 1 mol, 2 mol de oksijen içerdiğinden 3 mol atom içerir. Bu da doğru. Cevabımız ne olmalı? A seçeneği olmalı.